Merhaba Richfluencer ailesi. Bugün günlük hayatımızda yaptığımız küçük harcamaların aslında bize neler kaybettirdiğini keşfedeceğiz. İnanın aslında her birimiz bu küçük harcamalarla gerçekten büyük kayıplar yaşıyoruz. Hadi gelin birlikte bakalım. Bu kez biraz finansal gözlüklerle bakalım, olur mu? Yani harcamalarımıza ve yatırımlarımıza ekonomi perspektifinden yaklaşalım. Öncelikle bir sonraki videomda daha detaylı anlatacağım. Ama bizi nasıl kandırıyorlar konusuna biraz kafa yormak lazım. Bunun ana gücü reklamlar ve psikolojik manipülasyon. Bazen öyle anlar oluyor ki cebimizde işte bir para hissettiğimiz zaman özellikle o %50 indirim yazan yerler bizi gerçekten cezbediyor. Hatta böyle birçok yer var, görmüşsünüzdür mesela, kocaman yazar. Ben bunu yıllarca görmüşümdür hep. Böyle koca koca harflerle kapatıyoruz, yanına nokta yazar. Birçok insan o kırmızı puntolarla görünen kapatıyoruzu gördüğü için gerçekten mağazanın kapanacağını, bütün fiyatların dipten satıldığını düşünerek orada yığınlar oluşturur. Bazen sıralara falan girer, kavga ederler. Oysa orada göz ardı ettikleri bir şey vardır. O kapatıyoruzun üzerinde şu kadarcık küçük bir yazıyla sezonu yazar. <laughs> Yani aslında kapattıkları şey sezondur, dükkanı değildir. Ama bu yapılan küçücük bir göz aldatmacasıyla bile çok iyi bir şekilde cirolarını arttırırlar. Burada bakmak gereken şey şudur aslında. O indirimli ya da indirimsiz olan ürün gerçekten bizim ihtiyacımız mı? İşte bu noktada insanın tam olarak kendi gücünü sorgulama zamanı denk gelir. İşte burada verdiğiniz kararlar aslında sizin mi parayı yönettiğiniz yoksa paranın mı sizi yönettiğini göstermek için çok güçlü bir ipucu. Şöyle hayal edin. İşte %70 indirim geldi. Önünüzde bir tane çok beğendiğiniz bir ayakkabı var. Ama bu ayakkabı sizin ihtiyacınız değil. Düşünün bakalım. O an hem o reklamın hem o indirimin, o işte beğendiğiniz markalı ayakkabının gücüne mi teslim olursunuz? Yoksa ben daha iyi fırsatlar bulabilirim diyerek gözünüzü doğru alana mı çevirirsiniz? Genel olarak tüketiciler fırsatları buradaki indirim fırsatına indirger. Özellikle enflasyonist ortamlar bunun için çok iyi bir mayadır. Nasılsa sürekli fiyatlar artıyor, ben bir daha bunu bu fiyata alamam düşüncesi finansal özgürlüğümüze giden yolun önüne ciddi olarak taş koyar. İşte tam bu noktada bilinçsiz harcamaların bugünü değil de gelecekteki kayıpla ilgilenmek daha doğru. Gerçekten ihtiyacınız olmayan bir şeyi aldığınızda ne hissediyorsunuz mesela? Bunun sizdeki tatmin süresi ne kadar sürüyor? Yani o gün aldınız, 6 ay sonra sizin için bu ne ifade edecek? Ya da 1 yıl sonra ne ifade edecek? Diğer bir tarafta da o almaktan vazgeçtiğiniz ürünü bileşik etkiyle 3 yıl ve 5 yıl vadede, yani aslında faydayla benzer sürelerde size getiri şeklinde bileşik hesap tablosuna yerleştirin bakalım.
Yani atıyorum 3 yıl sonra hala o kıyafetin dolabınızda durması mı sizi daha çok memnun edecek? Ya da o kıyafetten 4 tane 5 tane alabilir bir bakiyenin ya da 10 tane alabilir bir bakiyenin hesabınızda bulunması mı sizi daha tatmin edecek? Hele bir de o paranın bileşik etkiyle büyüyerek size aylık temettü ya da kar payı şeklinde ya da bölünmelerle ne bileyim ekstra gelir kaynakları da yaratabilme kapasitesini göz önüne koyarken. Yani şunu hep düşünün. O anın zevki şu anın kazancını yesin mi, yemesin mi? İşte burada aslında kişisel dürtüler çok ciddi olarak devreye giriyor. Eğer kişisel dürtüleriniz çevrenize odaklıysa, başkalarına bir şeyleri gösterme üzerine kuruluysa ya da tatmin seviyeniz kendinizi geliştirerek kendi çevrenizi daha bulunduğunuz ortamı ve seviyeyi daha iyi bir seviyeye taşımaktan ziyade dışarıdaki ortama göre ona kıyasla, onunla yarışarak bir noktaya gelmekse işte burada asıl harcama sorunları ortaya çıkıyor. Çünkü eğer bir insan kendini, kendi geleceğini, kendi ailesini, her şeyin ötesinde özgürlük tutkusu nedeniyle finansal özgürlüğe kafayı taktıysa hiç kimse için, gerekirse kendinin o anlık hazzı için bile finansal özgürlük için harcayabileceği miktarı riske atmaz. Çünkü finansal özgürlük anlamından da anlaşılacağı gibi ömür boyu bir yerde çalışmasanız dahi kurduğunuz sistemlerin size nakit akışı sağlayarak hayatınızı idame ettirmesi anlamına geliyor. Doğru yapılan bir planlama ve bileşik etkiyle beraber biz ne yapıyoruz aslında? Amacımız en kısa sürede finansal özgürlük seviyesine ulaşmak. Şimdi karşı tarafta bir harcama var. Bu harcamaların karşılığında yaşanan bir hayat var. Yani bizim kendi sunduğumuz bir hayat var. Bir tarafta da finansal özgürlük hedefi var ama bunun karşılığında kimseye bir hayat sunmuyorsunuz. Kimseye hiçbir şeyi kanıtlamıyorsunuz. Birçok insan sizin belki hayatınızın çok sıkıcı olduğunu, giydiğiniz şeylerin olabildiğince böyle çok markalı olmadığını ya da sizin iyi bir para kazanmadığınızı düşünüyor. Ama siz insanların ne dediğine, size nasıl baktığına ya da yakınlarınızın sizin hakkınızda ne düşündüğüne önem vermeksizin, onu umursamadan sadece kendi hayatınıza, kendi finansal özgürlüğünüze odaklanarak bir hayat yaşayabilecek misiniz? İşte asıl gereksiz harcamalardaki temel ve derin soru bu. Siz finansal özgürlük tutkunu musunuz? Yoksa amacınız başkalarına bir şeyler göstermek mi? Eğitimlerimde her zaman harcamaları ne yapıyorum hatırlarlar, ikiye ayırıyorum. İhtiyaç ve istek şeklinde.
Burada da şu soruyu soruyorum. Diyorum ki bu yapacağım harcama benim ihtiyacım mı, isteğim mi? Burada da aslında kendi içinde çeşitli dallara ayrılıyor. Örneğin ihtiyaç. Eğer bir yapacağım harcama benim ailemin, çocuğumun sağlığı, güvenliği ve huzuru içinse ben ne yapıyorum burada? Hiçbir şekilde harcamamı kısmıyorum. Örneğin iyi süt alıyorum, kaliteli yumurta alıyorum, iyi et almaya çalışıyorum ya da daha güvenli bir yerde oturmaya çalışıyorum. Yani ne yapıyorum? Aslında temel ihtiyaçlarımı olabildiğince kısmadan karşılamaya çalışıyorum. Sevgi de bunun içinde, ihtiyacın içinde. Yani benim için paramın büyüklüğüne bakılmaksızın hayallerimi gerçekleştirebilmem çok önemli. Eğer ben çok param da olsa, az param da olsa bunu yapmak istiyorum diyorsam bu benim sevgiye giriyor ve bu benim için de bir ihtiyaç. Yani benim temelde aslında paramı neye ayırmam lazım? İhtiyaçlara ayırmam lazım. Yani sevdiğim şeylere ve temel gereksinimlerime. Oysa biz insanlar bunu yapmak konusunda biraz sıkıntı yaşıyoruz. Onun yerine özellikle sevdiğimiz şeyleri yapmak belirli bir finansal birikim ve planlama gerektirdiği için aslında biraz daha kolaya kaçıyoruz. İstek dediğimiz daha çok içinde hazzı barındıran, daha kısa vadeli tatmini temel alan bir harcama yöntemine giriyoruz. Buraya ne örnek olarak verebiliriz? Örneğin isteklerde diyelim bir mal alıyorsunuz, 6 ay içerisinde size verdiği tatmin ve etki gidiyor. Bir çanta aldınız, 6 ay kullandınız ve sonrasında diğer çantalarınızın yanına girdi gibi. Ya da direkt olarak haz olarak işte kasada kenarda oturuyorsunuz ve kenarda bir sakız var, onu alıyorsunuz. O arada birkaç ıvır zıvır var, onu alıyorsunuz. Bunlar da aslında bizim anlık olarak farkında olmadan yaptığımız, yani herhangi bir duygusu olmayan o an alma güdüsüyle aldığımız harcamalar. Birçok insan gerçekten istekler ve ihtiyaçlar söz konusu olduğunda ihtiyaçları olabildiğince kısıp isteklere yöneliyor. Oysa sağlıklı, bilinçli bir harcama planlarında kişiler isteklerini olabildiğince kısıp paralarını ihtiyaçlara, temel ihtiyaçların en iyi şekilde giderilerek diğer sevgi kısmının da hayallerin gerçekleştirilmesi yönünde harcanması gerektiği konusunda uzmanlaşarak çalışıyoruz. Örnek vermek gerekirse mesela benim diyelim en büyük hayalim bu sene işte Venedik'e tatile gitmek. Şimdi buna gitmek için ne gerekiyor benim hayalimi gerçekleştirmem için? Ciddi olarak büyük bir para gerekiyor. Ben bunun için ne yapmam lazım? Yatırımlarımı bozmamak için, elimdeki ya da kredi kartı kullanmamak için, kötü borçlanmamak için ne yapmam lazım? Bunun hakkında bir planlama yapmam lazım değil mi? Bir yıl öncesinden işte buna ne kadar maliyet ayıracağım? Bunun için nasıl bir planlama yaparak işte nerede değerlendireyim? Nasıl bir yatırım sistemi kurayım da bunu olabildiğince minimum maliyetle ödeyecek şekilde bu hayalimi gerçekleştireyim gibi ne yapıyorum aslında?
Sevdiğim bir şeye para ayırıyorum. Bu yapmam gereken en güzel şey. Ama bu ne? Tam konuştuğumuz gibi bu daha yüksek bir bütçe ve planlama gerektiriyor. Birçok insan bunu yapmaktan kaçtığı için işte sevse de sevmese de işte bir hafta mesela, ben sevmediğim için söylüyorum, 5 yıldızlı bir otelde tatile gitmeye yeğliyor. Ve 5 yıldızlı otelde işte bir hafta tatile giderken gerçekten mutlu oluyor. İşte heyecanlanıyor. Arkadaşlarına hava atıyor. Oraya gittiğinde 100 tane falan post çekiyor. Oradan çekiyor, buradan çekiyor. Size diyor ki yani ben bakın tatile geldim ve çok mutluyum gibi bir imaj oluşturuyor. Ondan sonra ama tatil bittikten sonra eve dönerken çok ciddi bir boşluk ve tatminsizlik hissetmeye başlıyor. Çünkü asıl buradaki temel sorun tatile gitmesi de gitmemesi değil, gerçekten ihtiyacı olan şeyin gerçekten hayalini gerçekleştirmek olması yerine daha kolaya kaçarak hayallerinden vazgeçmek uğruna isteklerini yapmayı tercih etmesinden kaynaklanıyor. İşte tam olarak dediğim gibi bu işe ekonomi gözlüğüyle baktığınızda olayların seyri tam olarak değişiyor. Eğer bir yatırımcı olma hedefindeyseniz, hayatınıza daha iyi paralarla ve daha tatminkar yaşamak istiyorsanız aslında yapacağınız harcama sistemleri ihtiyacınıza yönelik olmalı, isteklerinize değil. İstekler dış dünyadan, çevresel etkilerden ve manipülasyondan ciddi anlamda etkilenir. Çünkü istekler konusunda sizin de aslında belirli bir idrakınız ya da belirli bir talebiniz yoktur. Bunlar sizin önünüze gelir ya da bilinçli bir şekilde önünüze serilir ve siz elinizde daha iyi bir şey yapma imkanı bulunmadığını düşündüğünüz ya da onu planlaması çok da kolay olmadığı için ona aslında denize düşmüş şeklinde sarılmaya başlarsınız. Şimdi sizlere birkaç basit soru soracağım. Sizler bugün yaptığınız herhangi bir harcamanın gelecekteki değerini biliyor musunuz? Ya da şöyle diyeyim, şu an aldığınız bir ürünün 5 yıl sonra size ne kadar kayıp şeklinde geri döneceğinizi hiç tasavvur ettiniz mi? Ya da aynayı çevirin. Bu yaptıklarınızı şöyle bir kenara toplasanız, yani sadece istekleriniz için ayırdığınız parayı bir haftalığına sadece şöyle bir kenara toplasanız. Deseniz ki ben bu hafta ihtiyacım değil, tamamen isteğim için işte bir sakız aldım, bir dondurma aldım, işte bir tane çanta aldım, bir işte şunu aldım, kahve aldım, şunu aldım, bunu aldım gibi. İşte bu akşamleyin gerçekten yemeğe arkadaşlarla gitmek istemiyordum ama gittim. O pastayı yemek istemiyordum ama yedim. Bir hafta şöyle bir not alın bakalım. Genel olarak gelirinizin yüzde kaçına tekabül edecek? Dediğim gibi şöyle bir çevirin tekrar. Bunu yapmasaydınız ve bunu birikime koysaydınız ve bu biriken paralarınızı da sonra yatırıma çevirseydiniz. Ben internet sitemde de bileşik faiz tablolarını hep bırakıyorum orada. Ve bunun orada bir geleceklik, yani 5 yıl sonraki değerini bir hesaplayın bakalım. Acaba size kaç tane sakız aldıracak, kaç tane çanta aldıracak ya da kaç akşam yemeğinizi finanse edecek? İşte bilinçli harcama yapmak tam olarak buna hizmet ediyor arkadaşlar.
Şimdi sadece harcamalarınızı ihtiyaçlarınız konusunda uzmanlaştırıp bilinç dışı harcamalarınızı egale ediyorsunuz. Böylece insanların sizin üzerinizden para kazanma güdülerini de ortadan kaldırıyorsunuz. Böylece daha örgütlü bir toplum haline geliyorsunuz. İnsanlar bir şeylerin fiyatlarını canı istediği gibi arttıramıyor. Çünkü sizin toplumun örgütlü mücadelenin gücünden korkuyor. Siz de gelirinizi ve harcamalarınızı tamamen %100 kendi lehinize oluşturduğunuz için kimse bu araya enjeksiyon şeklinde sirayet edemiyor ve sizi finansal özgürlük hedefinizden geriye döndüremiyor. Bunun sonuçlarını düşünürseniz sizin açınızdan güzel finansal özgür bir hayatken toplumsal açıdan da insanlar size dürüst davranmak zorunda. Bir malı değerinin çok ötesinde çok fiyatlı şekilde bizlere kaktırmadan düzgün bir şekilde bize o ürünü en iyi şekilde sunmak zorunda kalırlar. Aslında doğal olarak daha gelişmiş bir toplum haline geliriz. İşte yatırım yapmanın aslında burada da çok güzel bir ana noktası var. Eğer yatırım yapmayı düşünürseniz ve buna karar verirseniz doğal olarak da daha bilinçli harcayan insanlar haline geliyorsunuz. Yani bu işin aslında doğal semptomu ve herhangi bir şeyi satın almadan önce de beyninizden aynı soru geçiyor. Bunu alırsam bu harcama gelecekte bana ne kazandıracak? Şimdi öncelikle bilinçli harcama planı videolarımı seyredin arkadaşlar. Bu aslında hep birlikte finansal özgürlüğün en önemli adımını atmak sayılır. Bu gereksiz harcamalarla kaybettiğimiz parayı bilinçli yatırımlara yöneltelim. İnanın uzun vadede çok büyük farklar yaratacağız. Küçük şeyleri, küçük paraları, hayatımızdaki küçük harcamaları, yani küçük olan hiçbir şeyi küçümsemeyin. Aslında baktığımızda hem parasal anlamda hem diğer anlamda her birimizin hayatı küçük seçimlerle şekilleniyor. O yüzden artık harcamalarınıza da bir yatırımcı gibi ekonomi gözlükleriyle bakın. Unutmayın, her birikim büyük bir servet yaratabilir. Bugün atacağınız adımlar sizi yarının finansal özgürlüğüne ulaştıracak. Eğer bu video sizi düşündürdüyse beğenin, abone olun ve yorumlarınızla bize katılın. Sizler hangi harcama yaptınız ve onlardan pişman oldunuz? Ve yatırım planlarınız ne olabilir? Hep birlikte öğrenelim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.